Allahu Ekber! Türkler geliyor! Tuzak kuranların en hayırlısı aşkına. Şimdi cenk vaktidir.
Türk and içerse sözünü tutmadan ölmez. Türk gözünü düşmana dikmişse zaferi görmeden ölmez. Gücünüz yetmez diyenlere inancımız yeter diyeceğiz. Aklınız yetmez diyenlere mücadelemiz yeter diyeceğiz. Ömrünüz yetmez diyenlere tarihimiz yeter diyeceğiz. Cihan size kalmaz diyenlere Allah bize yeter.
Kuru bir yutluk kavgası değildir. Bu canlar akçe hesabıyla, mümbit otlaklar sevdasıyla ziyan olmadı. Bu kavga hak ile batılın kavgasıdır. Batıl tümüyle zayi olana değin durmayacağız.
Durmayacağız Osman'ım. Elbet durmayacağız.
Yılmayacağız.
Yıkılmayacağız. Allah'ın hak dini hakim olana değin bu saflarımız kırına girmeyecek. Bu kavga haça çarpan hilalin kavgasıdır. Allahu Ekber!